Ne oldu? Ne Cumayl sevik. He? Neyse Cumayl kesin ya canım. Bu ise kanat ses duşu için orunda. Orunda. Ha kardu hure kırında. Se kanat da ana linga otu sen ya kırın. He? Linga otu sen ya kırın. Ne zana? Tu linga otu sen ya Nezana. Ne zana? Ne zana? Tu sen ya kırda? Ne zana? Ayı... Ne zaman? He? Cumali. Cumali tipi vramı. Bi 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 Hı, tersenü. Tersenü. <laughs> tersenü. bi bi. Bi vramı ero. Ero metres ero. Tersen o. He? Tersen o. Ne zaman? Bir at yok. E. He. E. Zrahas kana. E. He. E son serdorunu yaşınız onunla. E. Yaşı tutsuk. 7 9 yani. <laughs> Dokuz. Dokuz da zonumadı sevani. Hı. Zonumadı dokuz da sevani. Dokuz. Bu mu oraya? Beş. Bu mu oraya? Bir. Iki, üç. Niye, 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 Zaza Zazaki bu mu Hı. Yu. Yu. Dede. Yere. Çağır. Hı. Ne çıka? Ses. Ses. Ne çıka? Ot. Heşt. Ne o? Ne o? Ne o? Ne o? Ne o? Ne Zayıf mayıf çına. İnşallah. Muakhoda ordum kana karkana kana. He? karkena kana. karkana Çi karkena kana. Ne zaman? Kavu Kavu şuna şuna pak şuna. Hı. E toka savun kana Çi kana uverdi. E çi. Aynen. kana. Sekana kaşmara zara kanapak. Zara kanapak. Gez kan hazara. Çüdür gez kan ha? Çıkır. <laughs> Baş <laughs> Başma abilik tu des doğru gez kan. Gez kan çüdür gez kan ha? geske, kan gez <laughs> geske, geske. Tene gez kan ha? Gere na des de gez kan ha? na des de. Na des de günü gez kan ha? Ha. Tis ya kan e, e, bizim mutfak şey, uzun olduğu için yapamıyorum. Sizin ne uzun olduğu için? Mutfak. Ne? Mutfak. Hele sen dur sana sorma. Yani, Tora persine kırsa. Ha. Ne? E, mutfak ama kırda. Siz kesme? Mutfak. hı Mutfak. Mutfak. Mutfak kesme kırsa o. Aferin. Tordum kana. Muhafır. Ha. تو اردم کنه ماخول. چی کنه؟ جر فراقان شونه، جر زاری کنه گذاه. زوی؟ هن؟ فونده؟ پنجران شونه. افرین افرین هه. عفرين، عفرين سماری. دههایی، اسماره ده خاطر بازون، خاطر به تو، خاطر دست ما چی؟ خاطر به تو، خاطر به تو، خاطر به تو، خاطر به تو.